Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dan The Man'ın full versiyonunu izleyeceğiz sizlerle birlikte. Sırayla ben videoyu durdurup durdurup geri alırım. Her neyse, şimdi keyfinize bakın ve arkanıza yaslanıp bu animasyonu izlemeye başlayın arkadaşlar. Her neyse başlıyorum, çok konuştum. Bekleyin, sesini açayım. <laughs> Ses çok kısık. Abi bu ne? Ve her neyse. Normal klasik oyunlardan biri. Karakterimiz ninjaları dövüyor. Tabii prensesi kurtarmak olay, prensesi kurtarmak. Robotla savaş, tamam. Robot geldi. Ben bunu izlemiştim, o yüzden robotla savaş diyorum. Anam. Vur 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 vur. Neden yumruk atıyorsun? Ama kırıldı yine de, boş ver. Kapıyı neden açtın? Senden her boku isteyecek şimdi. Öptü bir de. Oyunu bitir. Ne oldu şimdi? Oyun bitmiyor. <laughs> Oyunu bitiremiyor. <laughs> Evin var mı? Adamın evi tabi ağaç ev. Ne yapsın adam, fakir. Araban var mı? Yuh be. Ya çekil lan önümden. Çekil lan. <laughs> Oo, Ferrari aldı kıza. Uhu. Üstü açık Ferrari. Havuz istiyor. Para ver diyor. <laughs> Vurdu. Bekle ben geri alayım, görün siz. Oha. 1 lira daha aldı adam. O 10 lira almış abi. 10 lira alıyor. İçecek getir. İçeceği attı onu. <laughs> Adamın 10 lirasını daha aldı. Koltuk alalım mı diyor, 45 lira diyor. Oha oha. Bütün her şeyini kıza harcadı adam. Yok yok.
Para ister misin? Gel. Yuha, duvar açıldı. <laughs> A B A B A B. Akşama kadar böyle mi yapacaksın sen? Para kazandırmak için ne yapıyorsun adama? Akşam oldu. Sabah olacak. Oldu bile. <laughs> Geldi adam. Para verdi. Oo bele. Oha 280 yok. 280 50, 851 tane. Boş ver. Allah belanı. Saldırmayın lan, gelme. Her neyse. Yine çalış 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 çalış. Köpek istiyorum. 2999 mu? Kredi kartı. <laughs> Oo. Abi <laughs> 2999 lirası borcu oldu adamın. Vay! Kaç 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 kaç. Eğil. Aşık oldu. Evleneceğim mi? Yuh yuh. Aa borçlan. Of. Aa borç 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 borca gidiyor. Borç borca gidiyor. Adama bak yani. Aha. Gangsterciler geldi. Televizyon alıyorlar. <laughs> Karaktere yazık, bir şey yapamıyor. <laughs> Sen de her şeyi her bok almışsın ama adama. Vurulmuyor ki adamlara. Vur bir tane. Vurdu, çaktı. Öldü öldü. Yuh lan yuh. Oo, üç taçı Ferrari aldı adam. <laughs> Kız vurdu. Şey işedi köpekte. Ev boş kalmış. Priz var. Prizleri almamıştır. Ana şerefsiz karıya bak. Tövbe tövbe. Döv. Döv onu. Köpeğe vursana. Uçak. Uçak yok mu? Uçak mı çağırıyorsun lan? Ana uçak çağırdı. Woo! Ana. Bizim karakteri dövdü lan bu satıcı. Bizim Dan pes etmez. Vurma lan. Ana biz sana o kadar şey aldık. Ana, attı bizi. Görürsün sen. İlişkimiz bitti. Vur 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 vur. Lan oğlum yeter, şu köpeği vur ya. Vur. Allah'ım ya. Öh be. Öldü mü? Öldük mü şimdi? <laughs> İki kalpli. Vur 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 adamı vur. Kolay iş. Döv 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 döv. Prenses yardım istiyor. Robot. Lazer. Vur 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 vur. Vur vur vur. Eğil. Al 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 ta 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 ta. Al parayı, anahtarı. Tabii çocuk artık akıllandı yani. O öyle yapacağını sanma artık, git. Satıcıya ver, satıcıyla ilişkiniz daha iyi olur yani.
<laughs> Abi çok güzeldi ya. Her neyse. Diğer bölüm. Evet, başlıyoruz. Ben şu reklamlarım var ya, yeter. Bu reklam da çok sıkıcı değil mi? Aynen. Stage 2. Oo. Kız da taş atıyor. Taş ne yapacak sana? Oo, kızın evini kırdı. Aa, dövüyor bizi. Kız bir şey yap lan. Oo, tüfekle sık. Karı tüfekle sıkıyor, helal olsun ha. Vur sen de silahla sık o zaman. Taramalı aldı adam be. Bizim karakter taramalı aldı. Sık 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 sık. Hoppa, para. Paraların hepsini o aldı. <laughs> Bon steak. Whee! Kalpler. Oh yeah. En azından abi bunlar iyi sevgili. Bunlar o her neyse o şey prenses gibi değil bunlar. Ana, kalpler bitti. Kalp. Nasıl aşağı ineceğiz? Aşağı ineceğiz. Aa, adam o ninjalar geldi. Adama sıkıyorlar. Sıkmayın lan. Ana düştü. Oha lan kıza bak. Yuh be. O silahını al, sık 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 sık. Mermi doldursana. Mermin yok mu? Sık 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 sık, klasik klasik. Hı. Ne kumanetiyorum. A C A C A C A C A C A C. Sık sık sık. Oha oha. Yuh lan. Aşağıda lav var. Evet, şunu sarılayım. Seni seviyorum. Dan. Evet sen kalp evet. Araba, televizyon, para, havuz, ekmek falan. <laughs> Osturdu. Hadi başla. Evet. Ben de seni seviyorum dedi. Ana kalp oldu. Aa, yani en azından abi bunlar iyi sevgili. Her neyse stage 3'e geçiyoruz. Stage 3. What the fuck? Her neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Kusura bakmayın, ben Enes Batur gibi değilim. Evet biliyorsunuz Enes Batur gibi montaj yapamıyorum. Neyse başladı. Ay, parti var diyor. Ana, ninjaları yiyor köpek. Ana.
Dan'ın umurunda değil yani. Dan gitsin. Hala bu köpekleri yiyen ninja köpeği, köpek ninjayı da yiyor. Ana. Hastaneciler geldi. Lan onlara da mı saldırıyor? Lan vurma vurma artık. Al işte. Al işte. Kaçamazsın ki. Aha kaçtı lan. Vay be. Bu şeytan. <laughs> Abi. Tövbe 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 tövbe. Vurma. Vurma vurma. İdam edildi. Bak sıfır kalbin kaldı, vurma. Lan vurmasana şunu. Heh, kaçtı. Polisler polisler yakalayamaz ki. Yakalambaç oynuyorlar. Aa, helikopter geldi. Taş at. Cam kırıldı. Allah. Oha. Siz üstünüz ıslanmasın diye korkuyorsunuz mu Ayla Hanım? Tapınak. Vay be. Ne oldu, iyi mi adam bu? Gir. <laughs> Kendini sinirlerine hakim tutmayı öğrenmelisin. <laughs> Ha, piksel. Ana ne yapıyorsun lan bu? Televizyonu da kırdı. Anne. Sen de içmekten ölürsün. <laughs> Öldü. Kaç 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 kaç. Herhalde arkadaşlar bu o şeyin, herhalde o piksel adamın şey rüyası. Ay rüyası diyorum. Hayatı. Herhalde bu da kurtulmuş. Vuracak sana, kaçsana, ne bakıyorsun diyeyim. Aha, öldürdü. Öldü. C A C A yukarı aşağı yukarı aşağı. Vurdu. Eğildi eğildi eğildi. Ana. Arkadaş olma teklifi yaptı. <laughs> Ana. Çok güzeldi abi. Her neyse arkadaşlar, dördüncü stage'e geçiyoruz. Geçtik. <laughs> Bu reklamlar dünyanın en iyi reklamları sanki ya. <laughs> Öyle Stage 4. Bunlar şimdi şey oynuyorlar. Bunlar gidiyor. <laughs> Siz domuzsunuz. Abi o çok komikti yalnız. Gel otur. Oturamıyor ki oyun karakteri.
Ne yapıyorsun? Aşkımızı nasıl sürdürebiliriz? C, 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 yukarı, sağ sol, sağ sol. <laughs> Okey. Hayır öyle değil. Hızlı hızlı yapacaksın. Kesin Joey'e gelecek ha. Tamam oldu. Hadi git. <laughs> Vurdu. Ne vuruyorsun lan? Aa. <laughs> Abi şey hareketini gösteriyorlar. S ile başlıyor. S. Onu biliyorsunuz siz. Sevi. Aa, bizden görev almayacaksın. Sadece onu sevmelisin diyor. Aa. Otur. Aşkımız devam edecek mi diyor. A aşağı aşağı yukarı. A yukarı yukarımsı bir şey. A C A C. Woo! Kesin sperm simülatör olacağına eminim. Aa oldu bir yana. Koş koş koş. Öndeki sperm yenecek kesin. Woo! Wee, bir. Abi çok güzeldi ya. Her neyse diğer bölüm. İnşallah çıkmaz ya. İnşallah çıkmaz reklam.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz uzun zamandır Alaska Frigo'ya kafayı yiyeceğim ya.
Berkcan senin var ya. Hadi. Hadi başla. Steak 5. Evet atla giderlerken köye ejderha saldırıyor. Zaten adamların kalesi de Ferrari. Steak 5. Evet. Ejderha. Üf. Ejderha bildiğin üfledi lan. Ana suya adamlar düşüyor. Hoca. Hayırdır lan sana? <laughs> Abo kaç. <laughs> Herhalde arkadaşlar bunun adı Dan. Allah <laughs> kostüm gitti. Kalkan her şey gidemiyor. Ne yapıyor? Aa sıkıyorlar. Sıkıyorlar, bağıra bağıra sıkıyorlar. Salak mısınız oğlum siz? Tövbe estağfurullah. Yine küfrettim. Tövbe tövbe tövbe. Ama parti yapıyorlar. Wii, wii. Ne haber? <laughs> Para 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 para. Şşt, gel gel. <laughs> Aa, bu ne lan siyah şey? <clears throat> Ne oluyor lan? Burası neresi? Ana ana ya. Ejderhanın yavrusunu çalmışlar. Buradan ateş üflettiriyorlar. Ne yapıyorlar diyor. Josie annesinden kaçırmışlar bunu. Böyle vurdura vurdura üfletiyorlarmış. Buradan su varmış. Oradaki su gazlardan elektrik oluyormuş. Sonra da elektrik geliyormuş şehre. Hakikaten çok güzel. Ana. Aa, yine aklına köpek geldi. Ana, bu da onlardanmış. Den yardım et. Den çıldırmış. <laughs> Sapık. Sansür. Deninle işim. Deninle işim bitti. Aa, C4 koymuşlar. La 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 la. Saldır saldır saldır. Vur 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 vur. Oley. Çöz ejderhayı. <gasps> Allahu Ekber. Ana öldü. Öldü. Sen çok çıldırmışsın ha. Ejderha. Uyan. <laughs> Sabah olmuş, hala ona bakıyor. Aa, ejderhanın annesi. Oley. <laughs> Kustu. <laughs> Ağzına sıçtı. Evet arkadaşlar, diğer bölüme geçiyoruz. Aziz Allah, hep ezan okunuyor ya. Aziz Allah. Hadi bakalım başla. Lan hadi. Hadi bakalım. Online versiyonun beta test. Searching for other players. Searching for other players. Dan. Nasıl geçiyorsun sen ya? Kışın ana hi. Selam. Hi selam. Imden. Im ana. What is you please? You online team Mumu. You can leave where uncle finish the final stake. Final stake diyor da ama bu final stake mi bilmiyoruz yani. Adama bak, takıldı, buglu kaldı. Looks that I will have to. See NPC. O sadece NPC diyor. Gerçekten NPC mi? Diyor. Gel bir evime göz at diyor. Ana. Lan ben ne yaptım lan? Ana.
Ne yaptım ben? Ben şu an çok ayıp bir şey yaptım, farkındasın değil mi? Abi ne yaptın ya? Awesome. Teşekkür ederim. Bunu yapmak için 3 yıl uğraştım diyor. 3 ay uğraştım yani. Avatarımı değiştirebilir miyim diyor. Evet diyor. Sihir diyor. <laughs> Poposuna bakıyor. Neyimi beğenmedi diyor. Satranç oynuyorlar. Bu birazcık kendinden bahset. Ne mesela? Birazcık işte. Ve o konuşuyor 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 konuş konuş konuş. <laughs> Bu da sıçıyor. Tövbe tövbe tövbe. Allah'ım tövbe tövbe. Aa, hamile. Hamile. Abi ya hamile bir de ya. Çok eğlenceli. Evet, ben de bu yıl 3 yıl uğraştım dedim ya. Gerçek hayatında neler yapıyorsun diyor. Different. Bilmiyorum diyor. Abi. Aa, saçını kesiyor. Abi ya. Ya bir de bunu öpüşüyor ya. Abi. Üf. Abi. You will see soon. I'm looking for you. You are a family ring. Haha. Last team in Jersey. NPC'nin çok üzdün diyor. Gülecek. <laughs> Stay got completed. Hadi abi. Geliyoruz öbür bölüme. Abi çok güzelmiş ya. Steak 7. Steak 3. Ay işte 5. 200 puan kazandı. 200 <laughs> eksi puan. <laughs> Ne oldu diyor. Sen domuzsun. <laughs> Göremedim ama herhalde domuzsun dedi. Çünkü onun lafı domuzsun. Elektrikler gitti. Düşüşteyiz. Ne yapmalıyız? Bekle. En başa alalım. Buraya. Ejderha yok. Elektrikler gitti. Düşüşteyiz. Ne yapmalıyız? Güneş enerjisini ne dersiniz? Ya da pervaneler, güneş pervaneleri. <laughs> Bunlar neden gülüyorlar? Köylüleri koşturmalıyız. Bunların dördü şerefsiz. Tövbe tövbe. <laughs> Tövbe yarabbi tövbe. <laughs> Bok alerjim olmuş. Para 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 para. Aha siyah adam yine geldi. Seni seviyorum. Sen kendini seviyorsun diye.
Git buradan. Geliyor Dan seni seviyor. <gasps> Salak düştü. Continue press to start. Devam etmek için lütfen tıklayın. Ay işte devam etmek için tıklayın diyor. Ana ne oldu lan kıza? Kız delirdi. Bu arada siyah adam da herkesi şey yakalıyor. Herkesi vurup yakalıyor. Dan ölmüşken. Ay işte ölmüşken yani. Ama daha istese başlayabilir yeni. Ana diken koymasaydınız lan bari. Bu da <laughs> sıçıyor. Kralın şey amelelik. Bu da hala köpeği yiyor sanıyor. Bu da aha uykusu var dedi. Kesin bu ölecek. Abo. Herhalde bunun morali bozuldu. Ha, aklı düşüncesi gitmemiş hala ya. Geç tapınak, tapınak bura. Neden burada oturdun? Aa, kılıç çekti. Ana düşüncesini serbest bıraktı. Bu değil. İzlemiştim arkadaşlar, o yüzden böyle diyorum. Ama hepsini değil tabi. Aha kara adam var yine. Bunların ikisi çok üzülmüş. Aa bunu da getirdiler. Aa bunu da çalıştıracaklar. Allah. Fotoğrafını çekiyor. Abi herhalde herkese gösterecek. Ninjalar da bunları kurtaracak herhalde. Abi ooo. Abi siyah adam. Kesin. Allah. Aa onları da öldürdü. Bu arada köye elektrik geldi. Oo robot yapıyorlar. Telefonuna bakıyor. Abi bütün orduyu topluyorlar. Bütün orduyu topladılar arkadaşlar. O beyaz adamı bile. Uya! Dan geldi, Dan geldi. Uya. Bu hala baygın. İşiyor. Allah belanı. Kralın Allah belasını vermesin. Tükürelim onun ağzına. Salak kral. Gerizekalı. Sıçtık. <laughs> Tabii tabii. Silahları kullanamayız. Silahları kullanın. Rip'ten geri döndü. Ben de öleceğim diyor.
Barış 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 ittiriyor. Silah silah barış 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 A'dan. Oo. Ne yapmalıyız diyor. Düşünüyor. 1 2 3 state 8. 1 2 play state. Aa, bu oyun için bir tane güncellemeymiş. Bunun çok güzel ya. Boss Battle. Oo, ben bunu öldürdüm ki. Hidden Spread. Arkadaşlar bekleyin, kapı çalıyor, hemen geleceğim. Arkadaşlar yine fake yedim. <laughs> Neyse başlayalım. Kapıyı hiç kimse çalmadı. Aynı. Hidden Secrets. Denden korumak için <laughs> buradalar. <laughs> Sıçıyor. Upgrade yes. Level up. Oha. Oh, silahlara bak. Yakıyor. Yakıyor. İşte böyle. Görevler. Aha. Julia. Kostümler. Tişörtler. Oo, oo, oo. Fotoğraflar. Foto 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 foto. Battle mode. Battle mode böyle bir şey. Baya bir para veriyor. Adamın parasına bak ya. Olmazsa Raven. Pink Cap Survival Mode. Aa, bunun oyunu çıkmış. Her neyse arkadaşlar, bu video bu kadarlık olsun. Daha çok böyle seri videolar istiyorsanız aşağıdan. Bay bay.